Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere Google Search Console nasıl kullanılır bunu elimden geldiği kadarıyla göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bir önceki videomda Google Search Console nasıl kurulur bunu göstermiştim. Bu videomda da nasıl kullanılır bunu göstermeye çalışacağım. O zaman şimdi videomuza kısaca başlayabiliriz. Hemen Google'a Google Search Console yazıyorum arkadaşlar. Search.google.com adresini tıklıyorum. Hemen mail adresime giriyorum. Evet, mail adresime giriş yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim burada Google Search Console'un ekranı karşıladı. Şu anki bakacağım site arkadaşlar bir içerik sitesi. İçerik sitesi üzerinden göstermek istedim. Gördüğünüz gibi hatta sitemizde de şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar WordPress sanata dair içerikler paylaşan bir içerik sitesi gördüğünüz gibi. Bunun üzerinden göstereceğim. Hemen ön izleme kısmında arkadaşlar bizi gördüğünüz gibi sitemizin organik olarak ne kadar bir trafik aldığını gösteriyor. Toplam 12.078 web araması tıklaması almış. Gördüğünüz gibi tarihler burada. Tüm rapor dediğinizde detaylı tarihleri ilerliyor arkadaşlar. Son 3 aylık veriyi az önce bize göstermiş. Bunu son 28 günde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi son 1 aylık organik trafiğimizi buradan hangi anahtar kelimeler üzerinden almış bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sitenin en çok almış olduğu organik anahtar kelimeleri görüyoruz burada. Tabii ki burada yine gördüğünüz gibi sayfa sayılarını falan görebiliyoruz. En çok trafik alan sayfaları görebiliyoruz burada. En çok trafik aldığımız ülkeler gördüğünüz gibi. Cihazları görebiliyoruz yine. Arama görünümü var. Tarihler var. Daha çok aslında burada arkadaşlar sorgular ve sayfa sayısı bakılıyor. Diğer veriler zaten Google Analytics'te de bulunuyor açıkçası. Evet, buraya da geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Google Search Console'da en çok bakılan yer burası aslında. Bir de Google Search Console en çok arkadaşlar siteniz indeks almıyorsa sıklıkla kullanılıyor. Mesela örnek veriyorum, siz yeni bir yazı paylaştınız. Yeni diyelim. Diyelim ki şu yazı yeni olsun ve indeks almamış olsun. Hemen ne yapıyorsunuz? URL adresinizi alıyorsunuz. Hemen buraya arkadaşlar böyle tak diye gönderiyorsunuz.
Şu an mevcut olmasaydı hemen dizine eklenmesini istediğimizde aslında Google'u indekslenmesi için çağırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Genelde en çok bu kullanılıyor. Bir de bir organik taraf kullanılıyor. Zaten burada yine URL denetim var gördüğünüz gibi. İstediğiniz URL adresini buradan gönderebilirsiniz arkadaşlar. Dizin kısmına gelelim. Kapsam kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi burada sitemizde mevcuttaki hataları görebiliyorsunuz. Sayfamızda bulunan, sitemizde bulunan hatalar veya hariç bırakılanlar. Gördüğünüz gibi burada 3 tane no index var demiş. Yeni sitelerin en çok kullanmış olduğu yer site haritası. Sitemizin hızlı indeks alabilmesi için genelde her sitenin bir site haritası olmak zorunda. Eğer sizin sitenizde bir site haritası yoksa kesinlikle olmasını öneririm arkadaşlar. Site haritası sayesinde siteniz daha hızlı indeks alır. Gördüğünüz gibi burada oluşturmuş olduğunuz bir site haritasını bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bu şekildeymiş. Hemen göndermişiz zaten. Hatta bir şöyle bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi içinde de birden fazla site haritası var arkadaşlar. Yine yeni bir site haritası olduğunda buradan gönderebilirsiniz. Yine bu sıklıkla kullanılıyor. URL kaldırma kısmı var. Yine diyelim ki sizin sitenizde bir sayfa indeks aldı ve bunu kaldırdınız. Tabii ki sizin sitenizden kaldırmanız demek hemen arama motorlarından kalktı anlamına gelmiyor. İndeks bir süre duruyor Google onu görene kadar. Onun hızlı bir şekilde kalkmasını istiyorsanız buradan yeni istek göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki sitenizden kaldırdınız, arama sonuçlarından da kalkmasını istiyorsunuz. Buradan hemen URL adresini giriyorsunuz. Eğer zaten o sayfa 404 ise burada otomatik olarak gönderir. Ama o sayfa açılıyorsa mesela şu an bu URL var. İleri dediğinizde kaldırmayacak arkadaşlar. Bakın şimdi istek gönder deyin. Gönderdi ama şu an sayfa olduğu için kaldırmayacak. Eskiden göndermiyordu açıkçası. İsteği iptal edelim. Tamam, geldik arkadaşlar sayfa deneyimi kısmına. Burada bize mobil veya masa üstünde sayfa deneyimlerimizi gösteriyor aslında. Gördüğünüz gibi. Bunlar biraz da aslında teknik detaylar arkadaşlar. Son kullanıcı buraları çok kullanmıyor ama yine de temel seviyede görünümünü görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi burada web verilerini gösteriyor. Mobil ve masaüstü tarafında. Mobil kullanılabilirlik kısmı önemli. Yine burada bir hata varsa zaten arama konsolunda da indekslerde de bu site mobil uyumlu değil diyor. Eğer öyle bir hata alıyorsanız buradaki sorunu halletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu an bunda herhangi bir sorun yok gördüğünüz gibi.
Burada da içerik haritaları kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraları yine es geçeceğim. Yani burada manuel işlemler yine sıklıkla kullanılıyor. Diyelim ki bir siteniz SEO çalışmaları yüzünden spam'a düştü ve arama sonuçlarına çıkmıyor. Eğer öyle bir sorun olursa gelip buradan o sorun genelde burada yazar. Ona göre de düzeltmeye çalışırsınız arkadaşlar. Yani spam alırsa genelde burada görünüyor. Güvenlik sorunu olduğu zaman burada gösteriyor. Evet, bir diğer en çok kullanılan kısım ise aslında arkadaşlar bağlantılar kısmı. Burada bizim sitemizin en çok bağlantı verdiğimiz sayfalar, site mimarisini buradan görüp ona göre bir SEO stratejisi yapabilirsiniz. Aynı zamanda link inşasında bizim sitemize ne kadar bir link gelmiş bunları detaylı olarak buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu siteye gelen linklerin hepsini burada detaylı olarak görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da anchor text dediğimiz en çok bağlantı veren metinleri de buradan gözlemleyebiliyorsunuz. Burada da yine en çok bağlantı verilen sayfalar var arkadaşlar. Şurada eski araçlar var. Bunlar işimize yaramıyor. Evet. Bir de şeyi göstereyim. Diyelim ki başkasına nasıl yetki vereceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetki vermek için kullanıcılar ve izinler kısmına geliyorsunuz. Burada bu Search Console'da yetkili olan kullanıcıları gösteriyor. Eğer siz yeni bir tane eklemek istiyorsanız sağ yukarıdan hemen kullanıcı ekle diyerek arkadaşlar yetki verebilirsiniz. Şimdi genel olarak hepsini gösterdim. Aslında en çok kullanılanlar kısmını da göstermek istiyorum. Bir özet geçmek istiyorum. En çok genelde performans kısmı, sitemiz ne kadar organik trafik almış, bunlar genelde en çok bakılan kısım. URL denetiminden indeks almayan URL adresleri genelde gönderilir. Sıklıkla kullanılan bir yöntemdir yine. Eğer siteniz yeni ise site haritası gönderilir. Bu zaten genelde başlangıçta gönderilir. Ondan sonra çok ellenmez açıkçası. Yine bir sayfayı kaldırdıysanız işte buradan gönderebilirsiniz. Bir de arkadaşlar en çok kullanılan burada dediğim gibi bağlantılar kısmı var. Bağlantılar kısmında da işte link inşası yapıyorsanız, bir SEO çalışması yapıyorsanız burada gelen bağlantıları görebilirsiniz. Ve sizin sitenizin en çok vermiş olduğu bağlantıları, anchor text'leri buradan görebilirsiniz. Evet, genel olarak temel seviyede sanırım bunlar yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten dediğim gibi en çok kullanılan özellikler aslında bunlar. Sanırım benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Videomu beğenirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman şimdilik hoşçakalın. Bay bay.